Selamlar dostlar. Serimizin 4. bölümüyle karşınızdayım. Umarım çok eğleneceğiniz güzel içerikli bir video olmuştur. O zaman hadi başlayalım. Arkadaşlar tam oyuna girmişken şöyle bir dünya boss'una denk geldik. Dünya boss'una 30.000 hasar vermişiz. Bizim için güzel bir hasar. Bizim çarımız çok üst düzey bir hesap değil. 10 kaplan parası verdi yine. Sıralamamızda 31. Şöyle kostümlerimiz bitmiş. Dedik ki şöyle 3 tane bundan bir şans verelim. Bir deneyelim bakalım ne çıkıyor. Şöyle bu birinci derken 60 günlük kostüm çıktı. Kirvem 60 günlük kostümün hayırlı olsun demişti. İçine doğmuş. Hemen şapkayla devam edelim. 3 tane buna şans vereceğim. 2 mavi inci. Bir kırmızı inci kötü. Fasulye. Bir şapka ver. Zihin taşı 4 oldu. 5.'yi açtım. Bu kadar çöp atma. 15 günlük şimdilik işimizi görür. Şöyle hemen günün tombalasını da birlikte çözelim. Hemen alıyorum. Tabii hiç şans simgemiz yok. Bugün tılsım alabilir miyiz hiç bilmiyorum. Hiç de şans simgesi vermiyor. Elementer güç bu arada güzel. Güzel bir şey ama bize bir şans simgesi kardeşim. Bir tane bile mi vermeyeceksin? Oyun bizimle eğleniyor ya. Şöyle kuleye geldik. Dün çıkardığımız kirven petimizin bir artışını merak ettik. Tip 5 ama belki güzel bir artış sergiler dedik. İlk tüpleri doldu. Hemen birlikte şöyle nesne XP diyelim. İlk seviyesini aldı. 1.2 HP başlangıcı vardı. Şöyle bir seviye daha aldıralım. Şöyle hemen tüpleri dolsun. 5 oldu. Şu an sanırım bir HP artışı olacak. Evet. Hep birlikte bakalım. 1.2 idi. 1.6, 0.4 tip 5 için fena bir oran değil. Simya penceremize bakınca hiç yakmadan gidersekse antika şansımız olduğunu düşündük. Biz inandık, siz de inanın. Hemen şöyle 1'de 1, 2'de 2. Şöyle yaktı. Hoş olmadı. Bir ender var mı? Bir tane ender. Ender'e geçiremedik. Arkadaşlar şöyle ormanda bir farm yapıyorduk. 6 tane büyülü yumurta düşürdüm. Hemen bunları birlikte açalım. Zen arttırma çok güzel. 30k büyülü demir maden. 10k güneş özütü. Burada arttırma çok güzel oldu. Şöyle pazardan 2M'e bir tane 27 günlük bir kostüm başlığı satın aldım. Bir tane de 1M'e şöyle 23 saatlik 15 ateş 20 IP üretimli bir kostüm başlığı satın aldım. Nesne Market'ten de kostüm bonus haklarımı aldım. 27 gün boyunca 15 ateş 20 EP üretimi bizim işimizi görecektir. Aynı anda bildiğiniz üzere 60 günlük bir kostüm çıkarmıştık. Bunu da pazardan aldığım bir kostümle aktarmasını yaptım ama kaydını alamadım. Şu anlık bir ateş setimiz olmuş oldu. 27 gün minimum bizim işimizi görecek. 6 tane de büyülü yumurtamız vardı. Bunların ikinci açımını da hep birlikte yapalım. 30k beyaz inci güzel. 50k, 30k mavi ejderha fasulyesi E.
10K çok da iyi bir açım değildi. Arkadaşlar şöyle bizim fişimizin hemen göstereyim. 7 dakikası kalmış. Hemen kendimize bir fiş buldum. Hem Nesne Market'ten çekip hem hep harcayıp hem de efsunlamak için nakit para harcayacağımıza şöyle 10M'e 12 güçlü 8 günlük bir silah fişi buldum. Bunu birlikte alalım. 8 gün bunu kullanmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar dün tombaladan bir tane buz tılsımı çıkarmıştık. Onu bir efsunlama kararı aldık ufak inceden böyle. Sefa kardeşim 2 tane arttırmayı 20M karşılığında, yaklaşık 20M karşılığında bize atıyor. Bakalım 2'de 2 yaparsa bizde de 3 tane arttırma var. Biz de garantiye almış oluruz. Birincisi geçti. İkinciye bakalım hemen. Attı, ikincisi de geçti. Çok güzel. Şimdi biz kendi çarımızı atacağız. Hemen Sefa'nın eklediği 2 efsunun üstüne biz devam edelim. 3 arttırma var. Umarım 3'te 2 yapar. Birisi geçti. Diğerini attım. Biri yandı. Ne olur geç. Yandı. Bunu çözmemiz lazım. Arkadaşlar tılsım lanetli çıktı. Tam 8 tane arttırma yedi ve 3 tane geçti. Yani kayıt dışı da attık. Sefa kardeşimle parası karşılığında attı bana sağ olsun. Bir tane de ücretsiz attı. Tam 8 taneden 3 geçti. Biraz keyifler kaçtı. Dedi ki keyfine bir tane çark çevirelim. Normalde bu çarkı çevirirdim ama marka vermediği için çevirmiyorum. Bizim markaya da ihtiyacımız var. Hep birlikte bir tane çevirdik. Ne gördük? Ne gördük burada? Titanyum dioksit diyor. Ne var? Ne o? Parşo şey ne kadar döndü ya? Beyaz inci. Olsun, bir denemiş olduk ne görüyoruz diye. Yumurtaların son açım saati geldi. Şöyle bir tane arttırma kağıdına ihtiyacımız var. Buz tılsımımız kaldı. Şöyle 100K arttırma kağıdı çok güzel. Cesur Pet kitabı 30K, 50K zen fasulye olsun. Arttırma kağıdı bizim işimizi şimdi hemen inşallah çok iyi görecek. Lanetli tılsımımız hemen arttırma kağıdı çıkmışken deneyelim. Artık 4 efsun ol. Yine yaptı. Arkadaşlar lanetli tılsım 12. arttırma kağıdında geçti. Onu da Jujo kardeşim 2 tane arttırma kağıdı ikincisinde ucu ucuna geçti artık. Yani biz yorulduk. İnşallah bu tılsıma güzel bir şeyler getireceğiz. Şimdi bu lanetli tılsıma bir de kutsama küresi işi var tabii. 3 tane de inşallah geçer. 1'de 0, 2'de 0, 3'te 0. Bol bol bizi zarara sokacak. App'le 3 tane kutsama küresi ayarlayıp geldim. Hemen 1'de 0, 2'de 0, 3'te 0, toplam 6 oldu. Zarara girmeye devam ediyoruz. 3 tane daha App'le alıp geldim. Bunların tanesi 50 hep arkadaşlar, biliyorsunuz. 7 oldu. 8. Şöyle 9'da 0. Tam 9'da 0 zarara sokuyor bizi. 2 tane daha aldım geldim. Daha da App'le çekmem. Çünkü büyük zarar artık. Arttırmalar, kutsamalar. Sonunda geçtin. Yani çok şükür. 10 tane kutsamada geçti. Ayrıca 12 tane arttırmada 4 efsun oldu. Yani gerçekten inşallah efsunda bir şey gelir. 4 tane app'le efsun aldım. 4 tane de bağlı efsun vardı bizde. İlk önce bağlı ile deneyelim. Ne geldi? Burada hiçbir şey yok. 20 buz var. 20 buzu sonradan gördüm.
Bunu bir düşünelim. 20 buzun pek bir para etmediğini fark ettik. Hemen şöyle kaldığımız yerden bağsız efsunlardan attım. Yine 20 buz, 20 böcek, 10 yarı direnç, 3 bayılma. Bu efsunu da bir düşünmem gerekiyor. Çünkü 10 yarı direnç ve 3 bayılma burada bir tık daha etki edebilir. Arkadaşlar şöyle sürgüne doğru rushlamaya karar verdik. Şu an Örümcek Zindan'ın 3. kattayım. 65. seviyeye kadar kendimi kastım. Gayet güzel. 1800-1900 gibi bir hasarımız var. Zaten hasar yemiyoruz. 87 ateş var üstümüzde. Hemen günün tombalasında birlikte oynayalım bu bilgiyi verdiğimize göre. Hızlıca bugün 2 tane büyülü metal varmış. Belki bir ihtimal şans yüzümüze güler. Bir şans simgesi. Zümrüt güzel bu arada. Altıgen, İstiridye, Çunjo. Kötü şu anlık. Kötü. Bilinmeyen ilaç artılı. Sonuncusu Kor Safir dedi. Yarının ödüllerine hep harcarsak alırız. Şöyle 72. seviyeye ulaştık. Örümcek Zindanı 3. katta hızla kasılıyoruz. Gece biraz otomatik hava bıraktım. Biraz da pelerinle kastık. Sürgüne doğru hızla ilerliyoruz. Tabi ilerlerken 70. seviye sandığımızı açtık. 5 tane arttırma, 5 tane bağlı efsun çıktı buradan. Benim de aklıma bizim bir bileziğe ihtiyacımız olduğunu ve bilezik adam edebileceğimizi düşündüm. Gittim pazardan 2 efsunlu bir tane artı 4 cennet bileziği 7.5 M'e temin ettim. 5 tane arttırmamız var. Burada asıl korkum benim 2 tane kutsama küremiz olması. Kutsama küresi çok pahalı biliyorsunuz. Hemen şöyle lafı uzatmadan birinci attım, geçmedi. İkinci yaktı. Bir tane daha geçirirsen çok teşekkürler. Çok yaktın ama hadi kutsama küresinden bizi kurtar. Yaktı. Geçti. Çok güzel. Bak bu çok güzeldi. Hadi sıra efsunlama kısmında hiç kaydı kesmeden efsunumuzu da atalım. Bağlıyı önden atacağım. Bağlıyla zaten bir şey beklemiyorduk. Bu böyle bir şeydi. Oyalamaca bileziği. Hemen şöyle bağsız efsununu attım. Ne gördük? 5 derece bir şey yok. Olur. Olsun. Bir tane daha attım. 6 rüzgar falan. Bence yerini beğenmedi. Bu bunu böyle köşeye alalım. Bir tane daha bağlı atacağım buna, böyle bir rahatlasın. Element gelmiyor muydu bu bileziğe? Bir element gelsin. Element. Kardeşim buna element gelmiyor mu ya gerçekten? Şöyle bağlı attım. 6 rüzgar daha gördük yeni yeni. Öyle attım. Niye böyle yapıyor bu bilezik? Uğursuz çıktı bilezik. Hadi bize bir şimşek ver ya. 10 rüzgar, 4 şeytan, 1.5 KYP, 10 ork. Olmaz. Bu bilezik değişecek. Bu bilezik değişecek. Şöyle bağlıyı attım. 6 ateş, 6 şimşek, 6 rüzgar, 5 EP absorbe. Şunların hepsi 15 olsa zaten <laughs> yeterli olacaktı. Neyse sağlık olsun. Değiştirdim.
Ne bu? Hiçbir şey yok. Yine bağlı atacağım. Da moralleri bozdu. Artık yani bu ne kardeşim? Efsun. Sonuncuyu atıyorum. 2 delici falan filan. Filan. Bayağı moralleri bozdu. Şöyle son 4 tane bir hak verelim dedik de epim de bitti artık son demleri yani. Gelirse gelir, gelmezse de sıkıntı. Şöyle şuradan attım. Ne geldi? 10 ateş, 5 delici, 6 büyü. Tam oran gelmiyor mu ya? Neden tam oran gelmiyor buna? Böyle de olmaz bu. Değiştim. Ne o? 10 delici, 6 rüzgar, 2000 EP, 6 şeytan. 2000 EP 10 delici acaba iş yapar mı? Bir chatime sorup geleyim. Düşündük taşındık. Yani HP absorb olmadığı için Hidra'da kullanılmaz dedik. Bunu satmakla da uğraşamayız. Şöyle son 2 efsun. Ne olur bir 15 şimşek görelim, yeter bize. Attım. 15 rüzgar, 10 şeytan, 1500 EP, 10 ork. Bence çok tatlı efsun, en azından satılabilecek bir efsun. Bunu satıp yerine bir şimşekle temin ederiz. Çok şükür sonunda bu kadar efsuna bir şey geldi. Arkadaşlar az önce efsunladığımız rüzgarlı bileziğimizi şöyle 1500 EP, 15 şimşek, 10 şeytanlı bir bileziğe takaslıyoruz. Aynı değeri gibi düşündük. Bizim sürgünde işimizi görecek bu bilezik. Videomu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz bir beğeni atıp, bir yorum atıp, bir de kanalıma abone olursanız bana çok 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 büyük destek olmuş olursunuz. Ben sizlerle burada varım. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.